Merhaba. Nerede? Yani bazı anlarda benim de yaşadığım olmuştu. Bazı anlarda bir şeyin artık dayanılmaz, katlanılmaz olduğuna karar veriyoruz ya. Hepsinin yıkıp yaratımını iptal etsek, hepsini ilginç bakış açısı yapsak ve orada bir şeylerin ne olarak tanımlıyorsanız korkunç, işte kötü, katlanılmaz, dayanılmaz, zor, güç. Önemli olan şey adım atmaya devam etmeniz. İlerlemeyi seçmeniz. Orada pes etmek, vazgeçmek, her şeyi bırakmak, havlu atmak değil de gerçekten ilerlemeyi seçmeniz. Hangi mucizeleri, hangi olasılıkları, hangi başka realiteyi sizin için yaratır? İlerlemeyi seçin lütfen.